Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Selçuklu Konya'dan sesleniyoruz ve bebe sektöründe Harika Çocuk firmasının konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Abdullah Teke ile birlikteyiz. Bakalım uzun yıllara dayanan bu firma hakkında bize neler aktaracak. Merhabalar Abdullah Bey.
Merhabalar.
Abdullah Bey, bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren bizlerlesiniz. Aslında daha uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmişin Harika Çocuk adıyla buluşması var Konya ilimizin Selçuklu ilçesinde. İnşallah aynı kaliteyle, aynı anlayışla uzun yıllar bizlerle olursunuz. Burada e, bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren sanıyorum sıfır on altı yaş e, grubuna hitap ediyorsunuz. Peki bunlar için nelere dikkat ediyoruz?
Öncelikle müşteri kalitesine, malın kalitesine, yani diyalogumuz pazarlama ağında ilerleme adına.
Hı hı.
Mesela bizim genelde imalat, biz imalatçılık da yaptık aynı zamanda ama burada Konya'da bazı çocukla alakalı taşını bulamıyoruz.
Hı hı.
Bazı yap, çocukla alakalı yapışması gereken ürünleri, malzemeleri bulamadığımızdan genelde biz Bursa'dan ağırlıklı belli firmalarla al-sat yapıyoruz.
Al sat yapıyoruz.
Bazı ürünleri orada fason olarak yaptırtıyoruz. Daha kaliteli.
Modellerini veriyoruz değil mi e, bu konuda?
Doğru modellerini vererek oradaki fason oranın biraz daha işçilik anlamında her ürün bulunduğu için her malzeme orada tam teşekküllü olduğundan dolayı evet
Hı hı. Bursa Tekstil'in gerçekten merkezi. Bu anlamda doğru adrestesiniz diyoruz biz de.
doğru orası aynen öyle yani.
Böyle şey olarak çalıştığımız için de daha uygun fiyata alıp daha uygun fiyata diğer toptancılara ulaştırma şansı yakalıyorsunuz.
Evet
Tekrardan teşekkür ediyoruz bunun için ki böyle kaliteyi uygun fiyata bize sunduğunuz için.
doğrudur.
Burada sıfır on altı yaş dedik, özellikle sıfır üç yaş grubu gerçekten çok çok önemli. Bu anlamda nelere dikkat ediyoruz sevgili yavrularımızın ürün yelpazesini oluştururken?
Ya genelde biz pamuk olarak ürünün olması açısından bir de bunun şimdi penyelerinde farklılıkları vardır.
Değil mi? yüzde yüz pamuk. Hı hı.
Yani farklı farklı ürünler vardır.
Hı hı.
Mesela genelde polyesteri fazla olan ürünleri fazla tercih etmiyoruz.
Hı hı.
Çocukların aşama ya yara, bere veya sağlık açısından genelde tabii pamuklu olmasına dikkat ediyoruz.
Değil mi? Özellikle sıfır üç yaş.
yüzde yüz pamuk olmasına dikkat ediyoruz. O aşamada onlara çok özen gösteriyoruz. Bir de bir de biz toptancı olduğumuz için atıyorum müşterilerin daha kaliteli isteyip şimdi genelde bazı ürünler var şu anda belli markalar çok cazip fiyatlara ürünler satıyor ama atıyorum onu bir kere alıyor ama bizim ürünümüzü atıyorum çocuk öbür çocuk büyüyene kadar atıyorum üç yaşında bir kıyafet aldıysa kendi çocuğuna öbür tekrar yeni doğan ikinci çocuğuna bile aynı ürünü giydirebilebiliyor.
Çok gen... Buyurun. İkinci çocuğu giyebiliyor.
Yani benim de mesela üç tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Mesela annesi diyor yani sürekli öbüründe maşallah diyor mallar bu mallar çok kaliteli diyor.
Onlar falan diyor şey olmuyor diyor, bozulmuyor diyor ürünler.
Yani bir kıyafette üç çocuk büyüyor, garantisini veriyoruz diyoruz.
Üç çocuk bir garantisini veriyoruz yani.
<laughs> Biz de size inşallah uzun yıllar boyunca aynı kaliteyle, aynı başarıyla, aynı güler yüzle daim olmasını diliyoruz bu güzel mekanın.
Aynen öyle yani diyoruz.
Sağlıcakla kalın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Selçuklu Konya'dan, Harika Çocuk'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Artık çocuk giyimi deyince, bebek giyimi deyince marka belli diyoruz. Harika Çocuk. Söz merkez stüdyolarında.